Hocam öncelikle teşekkür ediyoruz röportajımızı kabul ettiğiniz için. Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan. Ben Hakkı Özgür Konya, seksen dört İzmir Bornova doğumlu e, göz hastalıkları hekimiyim. iki bin on bir yılında başladığım uzmanlık eğitimimi Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi iki bin on beş yılında tamamladım. iki bin on beş yılının Mayıs ayında e, zorunlu hizmet atamasında hastanemize tayinim çıktı. Mayıs ayında sonlarına doğru çalışmaya başladım ve e, mevcut tarihten itibaren e, bugüne kadar Kemalpaşa Devlet Hastanesi'nde göz hastalıkları hekimi olarak çalışıyorum.
Evet. Ee, hocam göz e, en önemli duyu organlarımızdan biri. Hatta belki de en önemlisi diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Ee, insanlarımızın göz sağlığı ile ilgili birçok problemi oluyor. Bunların başında da görme problemleri geliyor. Miyopi, hiper, hipermetropi, astigmat gibi.
Evet.
Ee, öncelikle bu göz bozukluklarından, göz rahatsızlıklarından bahsedelim. Ee, bir de bunun içinde özellikle dinlendirici gözlük diye halkın sürekli kullandığı, işte bana dinlendirici gözlük verdi e, tarzında söylemleri oluyor insanlarımızın.
Evet. Hı hı.
E, miyop nedir, hipermetrop nedir ve gerçekten dinlendirici gözlük diye bir gözlük çeşidi var mıdır?
Evet. Şimdi e, bunlara kısaca bahsetmek gerekirse, e, yani çok detaylarına girmeden, miyopi uzağı görememe, hipermetropi yakınını görememe e, tarzında bize ilkokulda hayat bilgisi derslerimizde öğretilen tarzda yaklaşmak e, çok yanlış olmaz.
Hı hı.
Fakat tabii ki bunların ayrıntıları vardır.
Hı hı.
Miyoplar gerçekten uzağı göremez, yakını görebilirlerken hipermetroplar yakını da uzağı da göremezler.
Hı hı.
Aynı zamanda astigmatik olan hastalar da aynı şekilde uzağı ve yakını görmekte problem yaşarlar.
Hı hı.
Özellikle astigmat e, konusuna değinmek gerekirse çok fazla yanlış bilinenler var bu konuyla ilgili. Astigmat herhangi bir e, göz sağlığı açısından e, zararlı bir hastalık olarak kabul edilmemesi gerekir.
Hı hı.
Keza ki miyop ve hipermetrop gibi. E, bunlar gözlükle, kontak lensle veyahut da e, günümüzde uygulanan çeşitli yöntemlerle, özellikle halk arasında lazerle çizme olarak bilinen e, değişik e, yöntemlerle, excimer ve bunun gibi yöntemlerle e, düzeltilebilmektedir.
Hı hı.
E, çok çeşitli yöntemleri vardır. E, tabii ki bunların en basit yöntemi gözlüktür ve e, en sık bizim de hekimler olarak kullandığımız tedavi, yani e, daha doğrusu bu şikayetlere yönelik olan uyguladığımız yöntem gözlük tedavisidir.
Hı
Ama hastanın tercihine göre bu kontak lens de olabilir veyahut da çok yüksek numaraları olan hastalarımız e, e, lazer denilen yönteme e, kornea yüzeyinin e, düzeltilerek lazer yardımıyla çok hassas yöntemlerle ölçülüp düzeltilerek e, tedavi edilmesi yöntemini de tercih edebilirler.
Evet. Dinlendirici gözlük kısmına gelelim hocam.
Evet.
Ee, çünkü konuyla da alakalı.
Evet.
Dinlendirici gözlük diye bir gözlük var mı? Önce bunu bir soralım.
Bu soruyu sorduğunuz için ben çok teşekkür ederim size. Bu dinlendirici gözlük nasıl ilk e, ortaya çıkmış ben bilmiyorum ama günlük pratiğimde sürekli karşılaştığım işte e, bir dinlendirici gözlük almak için geldim. E, ben bunu şöyle anlatmayı tercih ediyorum. E, dinlendirici gözlük diye bir şey olamaz. Çünkü dinlen, gözlerimizin dinlenmesi için ya gözlerimizi kapamamız ya uyumamız gerekir. Yani çalışan bir organı e, bunun yorulduğunu düşünüyor isek dinlendirmek sadece ve sadece onun çalışmasına ara vermek de olabilir. Yani bir gözlük taktım, bu beni dinlendirdi, rahatlattı tarzında bir şey yoktur.
Hı hı.
Kesinlikle bu anlamda da dinlendirici gözlük diye bir şey yoktur. Ama bir hasta eğer e, örnek vermek gerekirse bir öğrenci derste performans düşüklüğü yaşıyor ise, bir ayakkabı tamir ustası ayakkabısını görmekte problem yaşıyor ise, bir terzi iğnesini geçirmekte veyahut da işini yapmakta zorluk çekiyorsa, bu en düşük derecede bile olsa hayatını etkileyen bir durum, kazancını etkileyen bir durum olduğu için gözlük verilmesi gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Fakat ama hiçbir problem yaşamayan, net gören, e, bu kazancını veyahut da konsantrasyonunu etkilemeyen insanlarda çok küçük miyopik, hipermetropik ve astigmatik durumlarda dahi gözlük kullanmaları gerekmez.
Hı hı.
E, bu çok küçük numaralı gözlüklere dinlendirici gözlük ismi takılmış olmakla birlikte herkesin kullanması gerekmeyen ve bizim boşu boşuna kullandığımız, hatta gözümüzün önünde bir çerçeve durmasına neden olan, kendi cebimizden ve devletimizin cebinden harcadığımız paralar maalesef ki mevcut. Bu yönden de ayrı bir konu.
Ekonomik kayıp diye.
Evet, ekonomik bir kayıp.
Ee, yaz ayları gelmeye başlayacak hocam.
Evet.
Ee, bahar ayındayız. Ee, toplumumuzda en çok kullanılan aksesuarlardan biri de güneş gözlükleri.
Evet.
Ee, çok ucuzu da olmakla beraber çok pahalı olan gözlükler de var.
Hı hı. Evet.
İşte dışarıda satılan, çok cüzi rakamlara satılan güneş gözlükleri var.
Evet.
Ki halkımız da bunları alıp takıyorlar.
Evet.
Bunların ileride insan sağlığı için, göz sağlığı için ne tarz e, zararları olabilir?
Şimdi şunu belirtmek gerekir. Bu çok güzel sorular. Çok e, teşekkür ederim bunları yönelttiğiniz için. Halkımızın da bu konuda bilmesi gereken şeyler var. E, artık çok konuşuluyor fakat yine de duymamış olan insanlar olabilir. Bunun için ben bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Güneş gözlüğü artık tüm insanların çocukluk yaşında dahi kullanmaya başlayıp e, yani bunun bir yaş sınırı, alt yaş sınırı olmaksızın kullanmaları gerekmektedir. Gerek dünyamızı çevreleyen e, ozon tabakasının, gerekse e, değişik e, ortamlarda e, artık çok vakit geçirmemizin, işte ne bileyim tablet oynamamızın, bilgisayar, e, işte cep telefonlarıyla birlikte göz yaşıyla ilgili problemler yaşayıp ortamın sıcaklığının artmasının, bir de üzerine ozon tabakasıyla ilgili radyoaktif ışınların dünyamıza daha çok ulaşmasıyla birlikte gözlerimiz bundan negatif olarak etkileniyorlar. Bunlar e, bize daha ileriki yaşlarda korneal, yani gözün ön tabakasının bozulması, lens, yani gözümüzün merceğinin doğumdan itibaren gözümüzün içinde olan merceğinde kataraklar oluşmasını ve görme tabakamız üzerinde olan ret, yani retina tabakamızın üzerinde bazı problemlere sebebiyet verebilmektedir. Bundan dolayı gözlük, güneş gözlüğü artık herkesin yaz ve kış dahi olmak üzere kullanması gereken bir e, gözlüktür, bir aksesuardır. Herkesin mutlaka kullanmasını ben tavsiye ediyorum. Sorumuzun ikinci kısmına gelecek olursak, bu e, çarşıdan, pazardan alınan e, gözlükleri tabii ki önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Çünkü bu güneş gözlüğünde şekilden çok cam önemlidir. Bu camların e, bu işin ehilli insanlar tarafından e, hazırlanmış ve ultraviyole filtrelerin uygun olarak sunulanlarının olması gerekir. E, bu filtreli camlar bizim gözümüzün içerisine ulaşan ultraviyole ışıkları azaltarak göz sağlığımızı, retina sağlığımızı korumaya yardımcı olmaktadır. Özellikle artık çok daha sık gördüğümüz, çok daha yakından tanıdığımız sarı nokta hastalığının geciktirmede etkin yöntemlerden bir tanesi olacağını düşünüyorum gelecekte de.
Evet.
Ee, hocam, tansiyon hepimizin bildiği bir hastalık. Gözde de bir tansiyon var.
Evet.
Göz tansiyonu, göz tansiyonu diye.
Evet. Evet.
Nedir göz tansiyonu? Ee,
Göz tansiyonu hastalığı görme sinirinin ilerleyici bir hasara uğramasıdır. Pek çok sebebi vardır. E, halkımızda yine yanlış bilinen şeylerden bir tanesidir. İşte dantel yapmak kadınlarımızda göz tansiyonuna sebep olur mu? Ağlamak tansiyona sebep olur mu? İşte e, çok kitap okumak tansiyona sebep olur mu? Hayır. Ya da kol tansiyonu, e, normal tansiyon arteriyel dediğimiz kol tansiyonu diye konuşulan şeyin e, göz tansiyonuna etkisi var mıdır? Bunların birbirine etkisinin olduğu gösterilmemiştir. Hala göz tansiyonunun e, sebepleri net olarak ortaya çıkmasa da biz göz tansiyonunun görme sinirinin ilerleyici hasara uğraması olarak e, kısaca tanımlayabiliriz. Bu hasar gözlerimiz, gözümüzün içerisindeki damarların görme sinirini besleyememesi sebebiyle oluşmaktadır. Bunu etkileyen pek çok sebep vardır. Evet, kol tansiyonumuz bunlardan birisidir. Şeker hastalığı olması ve buna bağlı olarak damar yapımızın bozulması bunlardan bir tanesidir. Ayrıca gözümüzün beslenmesi, gözümüzün içerisindeki sıvı değişimleriyle de e, engellenip artıp azaldığı için göz içerisindeki basıncın da bu gözün sinirinin beslenmesine etkisi vardır.
Evet.
Bundan dolayı göz şu andaki gözün içerisindeki damarların görme sinirini beslemesine çok ince ve küçük damarlar olduğu için biz bunu ayarlayamamakla birlikte, oraya müdahale bulunam edememekle birlikte çeşitli ilaçlarla gözün içerisindeki suyun miktarını azaltıp veya daha dışarı çıkışını rahatlatarak gözün içerisindeki basıncı düşürerek bu görme sinirinin hasara uğramasını yavaşlatıyoruz. Maalesef ki göz tansiyonu hastalığında bugünün e, teknik e, şartlarıyla tam tedavi mümkün değil.
Teknik. Anladım. Ee, son olarak yine halkımızda e, gencinden yaşlısına herkes de meydana gelir. E, toplum arasında it dirseği diye geçer.
Hı hı.
E, arpacık diye.
Evet.
E, neden olur hocam arpacık? Bu hissedildiği zaman işte insanlar tahta kaşık bas, e, sarımsak sür vesaire gibi e, tedavi yöntemleri de üretmişler insanlar kendi arasında.
Evet. Evet.
Uzman olarak e, nasıl geçirilir? Korunmak için neler yapılmalı?
Evet, şimdi ülkemiz e, sıcak ve tozlu bir ülke olduğundan dolayı ve aynı zamanda e, insanlarımız e, bu Değişik tarım ve e, sanayi kollarında çalıştığı için özellikle Kemalpaşa'mızda kiraz olsun, işte zeytin olsun çok e, değişik e, tarım ürünlerinin olması hem de e, merkeze yakın sanayi alanlarının olması nedeniyle çok e, tozlu topraklı e, bir e, e, ortamda çalışıyoruz. İzmir keza çok sıcak, ülkemizin en sıcak yerlerinden birisi. Bunlar hep e, bizde kirpik dibi, blefarit dediğimiz kirpik dibi iltihaplanmasına sebebiyet vermektedir. Cilt yapımız da buna katkıda bulunmaktadır. E, ve bu e, dan dolayı kirpik diplerimizde oluşan enfeksiyonların e, yine gözümüzde bulunan yağ bezlerini tıkayıp içerisinde e, üremesi sonucu, içerisinde mikropların üremesi sonucu çevresinde e, bir e, zarlaşma olmasıyla birlikte halk arasında da it dirseği denilen e, veya arpacık denilen bizim e, şalazyon dediğimiz oluşumlar olur. Bunlar e, şöyle düşünmek gerekir. Mikropların bir araya gelip e, çoğaldığı, vücudun onları sınırlandırdığı bir alan. E, bunun ne yapabiliriz engellemek için? Tozlu topraklı ve böyle sanayi ortamında çalışan insanlarımızın her gün işten geldikten sonra yıkanması ve kirpik ve göz hijyen ürünleriyle kirpik diplerini temizlemesi, ayrıca çapaklanma, batma, yanma ve kızarıklık olduğu durumda bir göz hekimine başvurarak uygun tedaviyi alması gerekir. Bu sarımsak basma, işte e, e, tahta kaşık gibi yöntemler geliştirilmiş olup bunlar içerisinde e, tek geçerli olan şey e, göze ılık pansuman yapmaktır.
Sıcak tahta kaşık.
Yani kaynatılmış, ılıtılmış bir soyu, suyu bir temiz e, bez veyahut da pamuk yardımıyla gözün üzerinde uygulamak uygun bir yöntemdir. Halkımızda da bu biraz değişiklik göstererek çayı çok seven insanlar olarak çay koyma gibi veyahut da çay poşetini koyma gibi bir şey gelişmiştir.
Evet, çay da koyuyorlar.
Bu da çok yanlış değildir.
Hı hı.
Eğer ki temiz olduğunu düşünüyorlarsa, iyi bir şekilde hazırladıklarını düşünüyorlarsa çayla da yapabilirler ki bazı çalışmalarda çayın içerisindeki bazı bitkisel yani ürünlerin de bunu iyileştirmeye yardım ettiği gösterilmiştir.
Ee, Şöyle bir şey de var hocam. Bayanlar genellikle göz kalemi falan kullanır. Bunlar da tetikler mi? Kalitesiz ürünler. E,
Evet, tabii ki tetikler. Ne kadar bizim için önemli olan şey şudur. Kirpik diplerinde veya gözde partiküllerin kalmasıdır.
Hı hı.
Ne kadar çok partikül bırakan ürün ise veyahut da ne kadar kalitesiz malzemeden üretilmiş bir ürünse gözlerimize alerji yapma veyahut da gözlerimizde zarar verme, cildimize zarar verme ihtimali o kadar yüksektir.
Evet. Son olarak hocam e, göz sağlığı için e, vatandaşlarımıza ne önerirsiniz? Gözlerini korumak için.
Gözlerini korumak için birincisi hijyenlerine dikkat etsinler. Mutlaka banyoda yüzlerini yıkadıkları zaman çok zor olmayarak bir gözlerine çıktıktan sonra bakım ürünleriyle bir bakımını yapsınlar. Mutlaka güneş gözlüğü kullansınlar ve yıllık göz kontrollerine mutlaka olmalarını, hiçbir şey olmasa dahi yılda en az bir kez göz hekimi tarafından görülmelerini öneriyorum kendilerine.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.